Cümleten selamün aleyküm. Değerli takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız biz Allah'ıma duacıyız. Rabbime. Ee, bugün biz yine yukarıların işini gördük. Nursevim'in aşağı video çekmeye indik. Hem şöyle size etrafı göstereyim. Hem de Zehra yengemin ayvası dökülmüş. Ee, rüzgardan dünden. Ee, ben de iyilerden toplayacağım. Reçel yapacağım. Ee, birazını komposta gibi şişeleri katacağım. Kaynatıp birazını reçel yapacağım. Ee, gördüğünüz gibi. Ondan sonra da burayı topladık mı Nursevim hayvanlarımızı çekecek. Ee, birkaç tane takipçilerimizden isteyenler var tekrar hayvan videosu diye. Bu manzaranın ikisini birleştireceğiz. Şimdi ben ne yapacağım? Ayvaları toplamaya başlayacağım. Şöyle tek tük tepelendi kalmış gördüğünüz gibi. Zehra yengem elerip de toplamamış.
Anne üstünde de var bir tane.
Heh.
Yukarıda da var bir tane.
Rüzgar döktüğünden ayvaların hiçbir şeysi yok. Biraz rüzgar bunları indirmiş. Gece biraz rüzgar vardı.
Şurada yukarıda da var bir tane. Bak bak tam yukarında.
Heh, onu nasıl alacağız?
Alırsın ya.
Çok da güzel, hiç ekşisi yok.
<laughs>
<laughs> Nasıl onu sen al.
Ben alayım. <laughs>
İnanır mısınız, ayvaların lekesi dahi yok. Biraz küçük ama çok tatlı ayvalar. Geçen gün yemeğe götürdük. Biraz tepesinden aldık gittik şöyle. Gerçekten zebid edilecek gibi değil. Zehra yengem de dedi kızım bizim yenmiyor, topla git dedi. Şöyle düzgün yerlerinden alacağım.
Anne şunlardan alsana.
Hı?
Şurada.
Anneannem şöyle kenardan gel. Bir tarafın acıdır.
Şuradan gel Selim.
Bir tarafın acıtırsın bak. Yüzün gözün yırtar şeyle.
Bu ne?
Ayva.
Bu ne?
Ayva.
Koyayım.
Düşeceksin.
Şunları, şunları Zehra yengem tepesinden indirivermiş bana.
Zaten var.
Ee, kap getir kızım götür dedi. Şöyle ben de düzgünlerden ayırıp reçel yapacağım biraz.
Toplayacağım seni. Geçen yapacağım biliyorum.
Niye bırakamadın anneannem dayın yanında?
Selim sen de topla yerden.
Aldım bir tane. Ama bu çürük.
Değil değil atma.
Hayır burası çürük.
Bir şey olmaz, koy sen.
Koy annene.
Anneannen alacak onları.
Reçel yapacağız bunları. Benim oğlum da reçeli sever. Ama şöyle düzgünlerden koy annem.
Ama turuncu, turunculardan sevmem.
Yemez misin?
Hı hı. Ama bu morlardan severim.
Selim bana bak. At oraya.
Bakamayacağım, kusura bakma.
Niye?
İşte.
Bakamayacağım, kusura bakma diye.
Bak sen ye değilsin anneanne.
Bu, bu olur mu?
Olmaz. Onu göster bakayım. Bakayım bir ona.
Buna bostancı bana.
Neydi bunun adı anneannem be?
Ha?
Neydi bunun adı?
Hangi?
Bu bizim topladıklarımızın adı neydi?
Eyvah.
Eyvah.
Eyvah. Ne anlamadım, bir daha söyle.
Eyvah.
Bir daha söyle.
Eyvah.
Eyvah.
Eyvah. Ay, eyvah.
<laughs> Eyvah.
Aa, tepelerde de var.
Ne var teyzesi bunun adını bilemeyecek. Bunun adı eyvah. Aha oğlum bildi benim. Düzgünlerden koy anneanne.
Bunlar mı baba?
Şöyle küçük yerler reçeli.
Ben büyüklerinden de topluyorum.
Şöyle bir.
Ben hepsini aldım. Şimdi bitireceğim. Ondan sonra bir daldım. Hani bu sence ondan fazla değil mi? Olur mu? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Burada çimler de var.
Hı?
Burada çimler de var.
Evet. Çim değil onlar, yaprak.
Bak bunlar bunlar.
Ha evet, çim.
İşte bir tane daha büyük.
Aferin. Poşete koy artık, poşete.
Bu olur mu çürük?
Olmaz, çürük onlar. Poşet var bak, poşete koyar mısın?
Şöyle koy anneanne. Elin ayağına.
Evin önünde de var ama.
Elin ayağına şeyler gitmesin. Kaçsana bakayım.
<laughs> Kaç Selim, ayağına düşer.
Anne ben ne yapacağım?
Kafamı düşer.
Kaçıl Selim, kaçıl.
Ya ben ne yapacağım?
Hadi yap, hadi yap, hadi yap, hadi yap. Kafamı düşer anneannem, hadi yap.
<laughs> Hadi kaç bakayım.
Ha, aferin benim oğluma.
Hayır.
Vay, ellerini ayaklarını yerlersin yanına da. Hadi salla bakalım bir.
<laughs>
Ha.
Dur ikimiz beraber sallayalım. Dur.
Anne yok, kafasına düşer.
Gel sen de şu yana ben sallayayım gel.
Yanıma gelsen.
Gel sen tarafı gel anneannem.
Ha, ayağım takıldı.
Şimdi benim kafama düşecek. Kaçın.
Düşersin düşersin. Yumuşak ya toprak. Toprak yapma. Yapma Selim.
Burada yürüdüğüm için annem kızabilir.
Evet, annen kızabilir.
Ana bostancı bana.
Yapma kuzum. Sen biraz öbür tarafa bakalım.
Hı?
Biraz öbür tarafa bakalım gene.
Hangi? Başka ağaç mı?
Daha orada da bir tane.
Ceviz yaprakları da dökülmüş. Anne bu cevizdi değil mi? Cevizdi. Kurumuş ağaç. Sonbahar geldi, yapraklar döküldü.
Olmadı.
Hı hı.
Ne oldu annem?
Bana acımadı.
Bak anne.
Ne olmuş ki? Gözümüz olmadı. Bana bostancı. Ben eyvalamızın başında duracağım.
<laughs> Niye?
Çünkü bir alabilir.
Kimse yok ki burada. <laughs> Anne, ayvalarımızın başında durayım da biri alır diyor. Eyvah.
Ama ne kadar güzel değil. Eyvah. Ayva diyemiyor da eyvah. Ben de eyvaların başına duracağım ya. Göster bir sen bak be.
<laughs>
Rabbimin verdiği nimetler ne kadar güzel ya Rabbim. Çiçek açıyor. Çiçekler.
Ayva göstersene. Bir tane, iki tane şöyle tut göster.
Heh.
Fotoğraf çekeceğim.
Tamam.
Şöyle tut. Tamam. Selim yıkanmadan yenmez.
Anneannem topraklı yıkayan da öyle. Acele etme, geleceğim ben.
Şimdi gideceğiz eve.
Biraz sonra görüşürüz.
Teyze çekti. Şaka şaka çekmedi. Cebimde bir şey arıyor. Bakalım cebimde ne var mı? Telefon. Bunun cebimde. Yumuşak. Teyzem kayboldu. Teyzem nerede? Teyze. Yok.
Evet, ayvalarımızı topladık. Cemil'e geldi. Dayısı koydu gitti. Ayvalarımızı götüreceğiz, annesi bizde. Yemeğe geldiler. Damadım ikisi.
<laughs>
<laughs> Bay bay diyor benim kızım. Şimdi ayvalarımızı götüreceğiz. Ne yapıyorsun tut? Ne yapıyorsun?
Hadi ya.
Bay bay de kızım.
Bay bay de.
Bay bay de annem.
<laughs>
Biraz serinledi hava.
Selim buraya gel.
Ya teyzesi ha, havf varmış orada teyzesi. Havf varmış. İnşallah nasip olursa arkadaşlar. Bu ayvaları götüreceğim. Ondan sonra bir de ayva reçeli yapacağım. Onu göstereceğim sizlere. Ee, gerçekten seviyor çocuklar ekşili. Bol ekşili ayva reçeline. İnşallah gösterebilirsem bir de onu göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi biz eve gidiyoruz Nursevim'le. Nursevim bir koyup gelecek, tekrar gelecek. Yakın Zehra yengemin. Yemin Allah razı olsun Zehra yengem de. Kızım zebil olacağını gelin götürün dedi. Zehra yengemin çocukları yok burada hiçbiri de. Hepsi de yabandı çocuklarının. O yüzden Allah razı olsun, ziyan olmasın, gel götür dedi. Ben de biraz işlerimi hafiflettim. Ayva toplamaya geldim. <laughs> Abesi gidiyormuş benim kızım. Biz de gideceğiz değil mi kızım şimdi? Biz de gideceğiz kızım şimdi. Neyse birazdan arkadaşlar görüşürüz. Hadi görüşmek üzere.
Bir, üç, bir, mama,
Bakayım. Ay kızım benim ayvaları oraya koymuş benim kızım buraya.
dayı,
Gole benim kızım.
abla, çiçek, abla, dede, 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 bir, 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 bir,
Evet, kazlarımızın yanına geldik şimdi çayıra. Yakınlaştırıyorum annem saniye. Daha çimlerde geziniyorlar.
Açık görünürse hem kalkalar.
Kalkmasınlar diye yapıyorum ben de.
Ata,
Ne o teyze?
ata,
Hı?
ata,
Uçuyor mu?
bak,
Hı hı.
bak.
Anne ayvasını al bari. Anne ver anne. Anneye ver anne. Getir anneye.
Nur Sevim Selim'ine, Selin Ali'ye parka götürüyor. Oraya çocukları park yapıldı.
Elleme biraz.
Şu video çektikten sonra götür.
Hani.
Tamam. Şurada kedi vardı.
Çektin hadi götür.
Mırmır. Gel. Gel anne.
Kim bu?
Gel Selim yanına. Mırmır de.
Selim sen elleme anneanne.
Sen bırak, sen bırak.
Neden?
İşte.
Bak bak.
Yapma. Gel.
Ben koş.
Luna değil teyzeciğim bu. Mırmır. Luna'mız öldü. Mırmır. Sen nerelerdeydin? Senin hala kediden çok korkuyor. Dur telefona sürtünecek. Gel bak. Ali'ye gidelim mi? Ali'ye bak, kedi getirdim sana.
Ay kipi.
Anam.
Gitti.
<laughs> Gitsin diyor.
Yazım astırma anne.
Ali bak gel.
Astırma kuzum, astırma.
Ali gel.
Korkma kuzum.
Mırmır de. Al kız. Mırmır de. Korkma korkma.
Korkma annem, korkma, korkma, korkma kuzum.
<laughs> Gitsin. Gitsin mi? <laughs> Ali gitsin mi kedi?
Kork.
Gitsin mi Ali ya?
He, korkuyorsun de kızım.
Ali kedi gitsin mi?
He git, he git.
Gitsin. <laughs>
Gitsin mi anneannem kedi? İyi gitti. Gitti daha.
Koyunları çekemem.
Hayır sürü bizim koyunlar da. Şöyle gezerken çek.
Selim dur.
Kapat buraya varınca çek.
Oyunlar benden korkmaz.
Koyunlarımız da burada yayılıyorlar. Çevir teyzem, çevir. Tamam. Oradaki koyunu da kovala Selim. Hayır, arkasından kovala. Tamam, tamam. Selim tamam. Selim, Selim. Bir dakika. Yayılıyor burada koyunlarımız. Burada ineklerimiz yayılıyor. Selim kovalama teyzeciğim.
İnekleri babam. Tamam.
Selim gitme. Koyunların arkasından gidiyorlar. Selim koşma. Korkuyor teyzem.
Bu neymiş söz dinliyor.
Söz dinliyor evet.
Şaka şaka. Şaka söz dinlemiyor.
Bu da gidiyor.
Ve hiç.
Koyunlarımızın yanına gidiyorlar.
Evet.
Sen gel Selim.
Anneni yapmak istiyorsan.
Burada da abimin kekliği var. Bir saniye, neden çıkmadı? Burada abimin kekliği var.
Bakıyor sadece. Hiç kıpırdamıyor. Oradan su içiyor, yemiyor, yatıyor. Burada da süslümüz var. Süslü. Selim mırmıra bak gel bir nereye gitti? Koş arabanın oralara bak hadi be. Gitmiş mi? Daha alışmadı o çünkü bize. Süslü. Süslü. Şşt. Ne oldu sana bugün? Oyun oynamayacaksın mı? Bak bak elini ver elini. Elini ver Süslü. Bugün keyfin yok gibi sanki. Hı. Aferin. Elini ver. Elini ver Süslü. Küçük. Ne oldu? Bittikim.
Sen sizi bekliyorum.
Süslü iki yıldır falan bizimle. Ama sabahtan çok oynadık, yoruldu. Tam bağladım, onu video çekeyim dedim. Şimdi yoruldu, yatıyor. Su vereceğim şimdi biraz. Selim mırmırı buldun mu?
Bulamadım.